Türkiye, Baba Haber'den iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, Türkiye büyük...
Stüdyomuza Savaş abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün gerçekten çok derin konular var. Hep beraber burada
Trafik kazası taraftar tarafından doğrulanmadı. İddia şeklinde internet
doğrulanmadı henüz. Evet. Bir magazin duayeni burada.
böyle
Savaş Kalafat.
temsil ettiği her şeye, her değere saldırılar oldu.
Deyince
O
şimdi mesela bugün konuşacağız.
Benim lafımı kesmeyin.
Tamam.
Bu adamlarla dedi ki bunları bu
Çalıştın da Banu Alkan'la.
sen de çalıştın.
Evet, ben de çalıştım.
Mesele yok o zaman yani.
Hayranım var ve bana çok öyle mesajlar geliyor ve ben asla
Bir dakika, bir dakika.
Kayyumlar, görevden alınan belediye başkanlarına.
Bir dakika ya. Ay ne demek istedin Savaş bana?
Bir soruyorum.
Murat zannediyorum kendi işi yapıyor.
Şaşırttın.
Ben Murat'ı çok severim, eski arkadaşım.
Bir butik oteli var. İyi akşamlar. Sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat. Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir fizyoterapistle konuşacağım. Bugünkü konumuz fizyoterapi ne yapar, ne yapmaz? Fizyoterapistler insana nasıl faydalı olur? Hangi hastalıkların tedavisinde öne çıkarlar ya da yardımcı olurlar? Sait Gümüş, fizyoterapist. Sait Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim Savaş Bey.
Heyecan yok değil mi Sait Bey?
Yok, iyiyiz. İyiyiz.
Tamam, süper, süper. Önce bize biraz kendinizi tanıtın. Ne yapıyorsunuz? En son nerede çalıştınız? Kendinize ait bir iş yeriniz var mı? Ne yapıyorsunuz? Hangi eğitimleri aldınız? Bunları bize bir anlatın bakalım.
Tabii. İsmim Sait Gümüş. Diyarbakırlıyım.
Oh, ne güzel.
2017 Gaziantep Hasan Kalyoncu Üniversitesi mezunuyum.
Bir yerde çalıştınız mı?
Çalıştım.
Hı hı.
2017 sonunda diplomamı aldıktan sonra bir özel eğitim ve rehabilitasyon merkezinde çocuklarla beraber çalıştık.
Çocuklarla mı çalıştınız?
Çocuklarla beraber çalıştık.
Ne yapıyordunuz çocuklara?
Genel itibariyle aslında bize başvuran çocuklar serebral palsili çocuklar.
Ha, serebral palsi.
Serebral palsili çocuklar geliyordu bize. Tabii kasılmaları olan,
Onunla ilgili Sağlık Bakanlığı'na çok şey gidiyor, uyarı gidiyor biliyorsunuz değil mi? İlaçlar konusunda özellikle.
evet,
Ve galiba Sağlık Bakanlığı pek çok ilacı serbest bırakmış. Yani SGK kapsamını almış. Bu anlamda sevindirici bir haber ama sonuçta çok meşakkatli bir yol galiba bildiğim kadarıyla.
evet kesinlikle. Çünkü çok hassas çocuklar hem psikososyal olsun hem fizyolojik olarak zorlu süreçlerden geçen hastalar oluyor bunlar. Biz de onlara fizik tedaviyle elimizden geldiğince yeri geliyor
Peki fizik tedavi cevap veriyor mu o çocuklarda?
kesinlikle çok güzel sonuçlar aldığımız çocuklar oluyor. Hala kendileriyle, aileleriyle görüşüyoruz. Bu çocuklar Daha zor durumdayken bize geliyorlar ve ilerleyen bir süreçte, bu süreç kesinlikle belli değil.
Yani ilaçla beraber mi gidiyor fizyoterapi?
İlaçla beraber gidiyor.
Paralel gidiyor değil mi?
Genelde kullandıkları nörolojik ilaçlar oluyor. Bu ilaçlar genelde kas gevşeticiler, en yoğunlukta kullanılan kas gevşeticiler var. Tabii bunun dışında da antiepileptik ilaçlar kullanıyor. Çünkü bir beyin travması olduğu için, beyinde bir etkilenme durumu olduğu için epilepsi görülebiliyor. Bu epilepsi için farklı ilaç türleri kullanabiliyorlar. Onlara da gerçekten ihtiyacımız var. Çünkü nöbet geçiren çocuk, epilepsisi olan çocuk fizyoterapi manasında da geride kalıyor. İster istemez her nöbet geçirdikten sonra fizik tedavi noktasında da geriye gidiyoruz.
Geriye mi gidiyor?
Tabii geriye gidiyoruz. Bu bizim rehabilitasyonumuzu etkiliyor.
Peki o fizik tedavi sırasında bu epilepsi nöbetleri azalıyor mu yoksa olduğu yerde kalıyor mu? Çünkü geriye gidiyorsunuz, hep başa dönüyorsunuz o zaman.
Evet. O yüzden bayağı meşakkatli bir durum. Epilepsi durumuna müdahale etmiyoruz. Epilepsi durumuna daha çok nörolojinin, çocuk nörolojisinin verdiği ilaçlar takip ediliyor. Onlar epilepsi için yardımcı olurken biz biraz daha kas iskelet sistemi üzerine yoğunlaşıyoruz. Onunla ilgili bir sene kadar çalışmam oldu. Özel eğitim merkezinden çalıştıktan sonra başka yerde.
İçiniz hep acımıştır değil mi?
Tabii ki de. Ben şunu özellikle söylemek istiyorum.
O çocukları o halde gör.
Fizyoterapi gerçekten farklı bir branş. Tabii her mesleğin kendi içerisinde zorlukları, farklı süreçleri vardır ama
Mesela bu inme geçirenler, beyin kanaması geçirip felç olanlar, onlar da size geliyor galiba değil mi?
kesinlikle bu hastalar duygu, psikolojik olarak da kesinlikle etkilenmiş oluyor hastalar.
Ne yapıyorsunuz o insanlara? Psikolojik destek mi veriyorsunuz aynı zamanda?
Tabii ki de psikolojik destek de veriyoruz. Bununla beraber zaten seans içerisindeyken biraz da aslında bilinçli olarak orada fizyoterapist hasta durumunun dışına çıkıyor. Çünkü hastayla baş başa olduğumuz için abi kardeş gibi oluyoruz. Veyahut işte dediğim gibi bir yaşlı bir amca geldiği zaman amca diyoruz. Teyze, işte Ayşe teyze, Fatma teyze ile bu şekilde biraz rahatlatmaya çalışıyoruz.
Peki fizyoterapi böyle iyi adımlar attırıyor mu o tür hastalara? Yani mesela bazıları hiç elini kolunu kıpırdatamıyor ama sonra süreç içinde o kaslar çalışmaya, sinirler tabii yerine gelmez ama sinirler belki de bir şeyler öğreniyorlar o sırada. Tekrar bağlantı mı kuruyorlar insan beyniyle?
Tabii ki de. Tekrardan sinir aslında teorik olarak internette de yazdığımız zaman da sinirlerin kendilerini yenilemediğini düşünüyoruz.
Tabii.
Bununla ilgili de yeni çalışmalar falan var.
Mesela ayağı kesilen bir adamın ayağını kaşınma duygusu var.
Evet.
Çok enteresan.
Çünkü sinir lifinin içerisinde hem motor aynı zamanda bir de duyu lifleri var. Yani duyu kısmı etkilenebilir, hissiyat olmayabilir veyahut ağrı çok şiddetli olabilir ama hareket ettirebilir. Yani motor kısmı çalışıyor olabilir. Bu şekilde çok güzel sonuçlar aldığımız hastalar var. Felçli amcamız var. Şu an işine geri döndü. Resim attı geçen bana. Sonradan enstrüman çalan, dediğiniz gibi sağ tarafı felçli bir hastamız oldu. Enstrüman çalıyor şu anda. İşine çok kısa bir süre sonra, 6 ay sonra, 7 ay sonra işine dönen hastalar oluyor.
Okula başlayan çocuklarımız oluyor. Böyle bu şekilde çok güzel. Biz de tabii gururlanıyoruz, çok mutlu oluyoruz.
Aslında ne büyük mutluluk değil mi?
Kesinlikle.
Yani o çocuk başardığı zaman aslında siz de başarmış oluyorsunuz. Bunun mutluluğunu yaşıyorsunuz herhalde.
Bu yüzden vicdan çok önemli.
Tabii.
O duygusal durumun içerisinde kendinizi hissedebilmeniz çok önemli.
Peki o çocukların gözünde siz nesiniz orada? Abi mi? Baba değil herhalde.
Birçok farklı kavram var. Abi, belki biraz abartılı olacak ama kahraman gibi de görüyorlar.
Kahraman mı?
Aileler sağ olsunlar.
Süpermen gibi yani.
Yani Superman gibi.
Marvel kahramanları gibi falan mı?
Marvel kahramanları değil de biraz daha böyle gözlerinde çok daha farklı bir değere kesinlikle.
Aileler de öyle bakıyordur herhalde değil mi?
Zaten arıyorlar sağ olsunlar, mesaj atıyorlar. Hocam çocuk kolunu çekemiyordu, şu an sizin sayenizde böyle ya da işte fizyoterapiyle beraber. Ben kendimi soyutluyorum biraz ama evet.
Ya bunun sevabı çok büyük biliyor musunuz? Yani bunu parayla ölçemezsiniz bunu. Hani iyilik yap denize at demişler ya. Denize atmıyorsunuz, siz insanlara atıyorsunuz. O iyilik yapıyorsunuz, insanlara doğru gönderiyorsunuz. Çok önemli bir şey.
Öyle bir yaklaşım olmak zorunda, içinde bulunmak durumundayız. Yani her hastanın amcamız, teyzemiz, babamız olduğunu düşünüyoruz. Aynı zamanda gelen çocuklar bizim kardeşimiz, bizim çocuğumuz gibi düşünüyoruz. Düşünmek zorundayız. Yoksa sadece basit egzersizlerle oturalım, kalkalım, yürüyelim. Bu şekilde ilerleyebilecek bir protokol değil, bir meslek branşı değil. Tamamen hastayla kendinizi bir nevi soyutlamanız gerekiyor.
Bu pandemi döneminde ne yaptınız?
Bu pandemi dönemi ister istemez bizi de etkiledi.
Yani temasla
Hastalarımızla temasımız kesildi. Bir süre neredeyse kapasitemizin %50, %60'ı kadar bir azalma söz konusu oldu. Bu şekilde hastalarla biraz daha ben telefonla, sosyal medyayla bir şekilde iletişim kurmaya çalıştım.
o online terapi yapmadınız herhalde.
Online terapi yapmadım aslında. İsmi online terapi değildi ama işte şöyle bir durumumuz oldu, nasıl yapalım hocam? İşte çocuğun geri kalmaması için, kaslarını kasılmaması için uzaktan kumanda hiçbirisinden takibimizi kesmemeye çalıştık.
Uzaktan kumanda diyorsunuz.
Bu şekilde biraz daha sosyal medya vasıtasıyla da paylaşımlar, bilgilendirmeler devam ediyor bu şekilde yine.
Peki şimdi gelelim şeye, manuel terapiye gelelim. Manuel terapiyi hangi hastalıkların tedavisinde kullanıyorsunuz ya da yardımcı oluyorsunuz?
Fizyoterapi çok geniş bir kavram. Tanım olarak da aslında biraz ucu açık, çok geniş bir kavram. Çünkü kas iskelet sisteminden bahsediyoruz. Vücudumuzun her tarafı kaslar biliyorsunuz. Kemiklerden, sinirlerden oluşuyor. Fizyoterapinin alanı dediğim gibi çok geniş. Manuel terapi de, manuel terapinin tanımını yapayım isterseniz öncelikle.
Evet.
Herhangi bir yardımcı cihaz kullanmadan vücuttaki, eklemlerdeki, kemiklerdeki, kaslardaki problemleri el vasıtasıyla özel metotlarla geçirme, düzeltme. Yani baskı yaparak, yeri geliyor çekerek, yeri geliyor baskılarla, masajlarla, farklı tekniklerle o bozuklukları gidermeye çalışıyoruz.
Baskı yaparak ya da çekerek.
Oradaki ağrı olabilir o problem, herhangi bir kayma durumu olabilir.
Ağrılar, çok yoğun ağrı problemleriyle karşılaşıyorsunuz değil mi?
Evet,
Bu ağrılar genelde sebepli midir? Bütün ağrının sebebi var mıdır her ağrının?
Non-spesifik ağrı dediğimiz bir ağrı tanımı var aslında. Sebebi belirsiz olan ağrılar. Bu şekilde çok
Mesela migren mesela. Şimdi migrenin ağrı yapan yer neresi?
migren ve baş ağrısını şöyle bir, tabii %100 demiyoruz ama migrende ve baş ağrısında şöyle bir durum var. Bunu mesela çok fazla bilinen bir şey değil. Bizim boyundaki, yüzümüzdeki kaslar kafamıza yapışıyor, boynumuza yapışıyor, bu kafamızın arka kısmına yapışıyor.
Evet.
Bu kaslarda tutulma olduğu zaman, bu kaslarda tetik noktalar olduğu zaman, herhangi bir gerilme olduğu zaman o kas ağrımaya başlar. Bu kaslar nerede? Başımızın arkasında. Ve orada ağrı hissediyoruz. Biz başımız ağrıdı diyoruz. Aslında baş ağrısı gibi bir...
Yani boyun ağrısı mı? Aslında boyun ağrısı diyorsun.
Aslında boyun ağrısı ama boyun kasları kesinlikle.
Yani boyundaki kasların ağrısı, doğru mu?
Kesinlikle.
Peki bir dakika, botoks yapıyorlar, ağrıyı kesiyorlar migrende. Mesela şu anda en yaygın tedavi yöntemi o. Yani ağrı kesici kesmiyor ama botoks yapınca kesiliyor.
Nörolojik hastalarda da botoks uygulanıyor. Botoksun tanımı gevşetme. O bölgedeki o kasa botoks uygulaması yapılıyor ve bunun sonucunda kasta gevşeme meydana geliyor.
Yani o botoks, o kasın çalışmasına engel olma belki de bir anlamda o.
Evet, çalışmasına engel olmak. Peki bunu ilaçla yapıyoruz, botoksla yapıyoruz. Niye manuel terapiyle? Niye belli masajlarla, tekniklerle?
Olabiliyor mu mesela?
Evet.
Migren tedavisinde manuel terapi olabiliyor mu?
Kesinlikle. Migren, baş ağrısı tedavisinde çok güzel.
Biliniyor mu peki? Toplum alanından biliniyor mu bu?
Maalesef.
Bilinmiyor.
Biz tabii elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz belli kanallar vasıtasıyla.
Mesela bak önemli bir şey söylediniz. Çünkü ben bilmiyordum mesela. Bende migren yok da yani geçmişte vardı ama ben sonra çözüm dedim. Nasıl çözümlendi bilmiyorum ben de. Ama migren ağrısının böyle manuel terapiyle çözümlendiğini sizden duydum. Ve çok iyi.
Ciddi destekçi olur.
Gerçekten sonuç alınıyorsa.
Bununla beraber yine manuel tekniklerden bir tanesi olan kuru iğneleme yöntemi de var. Dry needling dediğimiz kuru iğneleme.
Kuru iğneleme. Nasıl bir şey o?
Akupunktur gibi.
Ha, akupunktur gibi.
Bunda tabii kaslarda oluşan o tetik noktalara, bu gergin bantlara biz kuru iğneleme yöntemini uyguluyoruz. Bu kuru iğneleme yöntemiyle beraber o kaslarda gevşeme meydana geliyor. Ve o gevşemeyle beraber hasta o ağrısından kurtuluyor.
Bu akupunktur merkezlerinden mi faydalanıyorsunuz orada?
Akupunktur merkezlerinden değil, aslında akupunktur biraz daha çalışma şekli ve uygulanan noktalar olarak farklı. Evet, onda da iğneleme
Çünkü onlar direkt sinir noktalarına ya da sinir merkezlerine, evet.
belli meridyen hizalarında yapılıyor o.
Evet, çünkü o geleneksel Çin tıbbının en vazgeçilmez parçalarından bir tanesi. Mesela ona da şey diyorlar şimdi, çakralar diyorlar işte yukarıdan aşağı 7 tane çakra varmış filan.
Auralar, çakralar, evet.
Yani o tabii benim konum dışında, senin de konun dışında bildiğim kadarıyla. Çünkü sen modern bilimle ilgili, yani modern tıpla ilgili bir meslek icra ediyorsun. Doğru mu?
Modern tıpla ilgileniyoruz. Ama hiçbir zaman alternatif tıpa da gözümüzü kulağımızı kapatmıyoruz, reddetmiyoruz.
Evet, reddetmiyorsun.
Tıpkı ilaçlar kullanıldığı gibi bu kuru iğneleme yöntemleri de kullanılıyor ve ciddi manada da fayda görülüyor ağrıda.
Mesela şu pelvik taban rehabilitasyonu nasıl bir şey?
Aslında az önce sorduğunuz soruyla bağlantılı bir şey. O da aynı zamanda manuel terapi konseptidir.
Hı.
Manuel terapi ile beraber size söyleyince siz şaşırdınız. Ya boyun ağrısı, baş ağrısı nasıl manuel terapi ile beraber geçer, mobilizasyonla nasıl geçer? Tıpkı onun gibi de vücudumuzda kaslar var. Ve biz sürekli hareket halindeyiz.
Tabii.
Nefes alırken hareket halindeyiz. Yürürken, otururken, kalkarken hareket halindeyiz.
Tabii. Yani iskeleti ayakta tutan bir kas sistemi var.
Bir kas sistemi var. Bu kaslar sırtımızda, kolumuzda olunca biz hareket ediyoruz. Bir bozukluk olunca onu düzeltmeye çalışıyoruz. Peki, vücudumuzun alt kısmında, yani üzerine oturduğumuz kısımda kor bölgesinin alt tarafını oluşturan pelvik taban kaslarımız var. Bu pelvik taban kaslarında bozulmalar olduğu zaman kabızlık gibi, idrar kaçırma gibi, erkeklerde yine erkek sağlığıyla ilgili erektil disfonksiyon, erken ejakülasyon gibi problemler oluyor. Bu problemler de yine kassal ve sinirsel bozukluklara bağlı olarak görülebiliyor. Peki bu kaslar da çizgili kas, bizim kolumuzdaki, sırtımızdaki kas gibi. Peki bu kasları biz kuvvetlendirdiğimiz zaman ya da gevşettiğimiz zaman bu problemlere neden çözüm bulamayalım? Aynı şekilde bunlara da manuel terapi yöntemiyle bunları sağlıyoruz.
Evet.
Hastayı daha iyi bir hale getirmeye çalışıyoruz.
Şimdi biraz önce güzel bir haber verdiniz. Dediniz ki ben bir yerde çalışıyordum ama şimdi kendi iş yerinizi mi kuracaksınız?
Evet, o şekilde bir niyetimiz var.
Nasıl bir niyetiniz var? Söyleyin bize, anlatın.
İstanbul Anadolu yakasında bir klinik açma durumumuz var. Ekibimiz de tam.
Tek başına mı? Ekiple aç.
Tabii bir ekiple beraber, kurucusu benim.
O süper.
Fizyoterapist olarak ben çalışacağım nasip olursa. Aynı zamanda diyetisyenimiz var. Aynı zamanda psikologumuz var. Soruyorlar hani niye böyle bir ekip, niye 3 fizyoterapist ya da 4 fizyoterapist başlamadınız, niye böyle bir klinik oluşturmadınız? Bu konu da aslında biraz hassas, biraz daha benim mesleğe bakış açımla alakalı bir durum aslında. Çünkü bir hasta geldiği zaman, şimdi konuşmanın başında bir felçli bir bireyden bahsettik. Felçli bireyin sadece egzersizle ayağa kaldırıp normal günlük hayatına katamazsınız.
Evet.
Sadece egzersiz, psikolojik yönü de var, uyku durumu da var.
Yani onun psikolojik yönü de var diyorsunuz.
Bu hastalar uykusuz olduğu zaman, diyelim ki uykuda bir problem olduğu zaman kaslarda kasılma artar.
Şimdi bir psikolog, evet, bir psikolog, bir fizyoterapist, bir de diyetisyen.
Diyetisyen, besle.
Niye diyetisyen?
Hastalarda kilo durumu çok önemlidir. Kiloya bağlı, obeziteye bağlı bel fıtığı görülme yüzdesi fazla. Çünkü vücudun yük dengesi bozuluyor. Ağırlık merkezi diğer değiştiriyor. Bazen de egzersiz yaparken zorlanıyoruz. Mesela bir koşu bandında bir yürüme aktivitesi düzenliyoruz hasta için. Kilo ciddi problem. Egzersizi tamamlamada güçlük çekiyoruz. Hastanın aynı zamanda beslenmesini niye düzenlemeyelim? Kilo kontrolünü niye sağlayamayalım? Aynı zamanda hastanın durumunu daha iyi hale getirebilecek takviyeler neden öneremeyelim? Bir diyet listesi olabilir, belli bir vitamin takviyesi olabilir.
Doğru. Mantıklı. Evet.
Hastanın aynı zamanda gastrointestinal sistem, onu niye rahatlatmayalım?
Doğru.
Çünkü bir hastada kabızlık olduğu zaman veyahut başka bir ishal gibi diyelim, başka bir problem olduğu zaman, bir mide rahatsızlığı olduğu zaman hasta egzersiz yapmak istemeyecektir, hareket etmek istemeyecektir.
Çünkü huzursuzluğu var, kendi içerisinde bir rahatsızlığı var. Bu rahatsızlık varken nasıl onu egzersize yönlendirebilirsiniz? Nasıl koşalım, atlayalım diyebilirsiniz?
Evet.
Bu yüzden psikolog, fizyoterapist ve diyetisyen kontrolü, takibi açısından ben bu şekilde uygun gördüm. Aslında bir hastayı tek bir gözün değil, sadece fizyoterapist yaklaşımı değil, aynı zamanda psikolog ve diyetisyen yaklaşımıyla beraber daha kaliteli, daha böyle bütüncül bir tedavi, daha böyle iyi hale getirmeye çalışacağız.
Sait Bey çok teşekkür ederim. Çok başarılar diliyorum size. Güzel düşünmüşsünüz.
Teşekkür ederim.
Yani diyetisyen, fizyoterapist ve psikolog.
Psikolog.
Yani çekirdek bir klinik kuracaksınız. Ondan sonra o kliniği biraz geliştireceksiniz herhalde. Öyle gözüküyor.
Tabii ki. Planlar aslında duruyor. Pilates ve yoga da dahil etmeyi düşünüyoruz. Başlangıç aşamasında tabii bu dediğimiz konsept ama ilerleyen süreçlerde pilates ve yogayı dahil etmeye çalışıyoruz. Belki olabilirse imkanlar, süreçler el verirse hidroterapi neden olmasın? Havuzla beraber su içi rehabilitasyonu da benim çok faydalı bulduğum bir terapi yöntemidir.
Batı'da çok yapılıyor ama Türkiye'de örnekleri var mı bilmiyorum.
Türkiye'de de örnekleri var. Özellikle İstanbul'da, Anadolu'da olsun bayağı bir artık hidroterapiye, su içi rehabilitasyonuna ciddi bir yönelim var.
Evet.
Bu da bizi memnun ediyor. Bunu da suyu da kullanabilmek. Çünkü çok masraflı bir yöntem değil ve güzel sonuçlar alıyoruz. Hem moral manasında da çocuklar da yüzdüğü zaman, hastalar da farklı bir aktivite yaptığı zaman fizyoterapist eşliğinde psikolojik olarak da iyi bir destek oluyor.
Peki, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Güzel konuştuk.
Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Nova Haber'den iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, Türkiye büyük bir...
Stüdyomuza Savaş abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün gerçekten çok derin konular var. Hep beraber burada
Trafik kazası taraflar tarafından doğrulanmadı. İddia şeklinde internet
doğrulanmadı henüz. Evet. Bir magazin duayeni burada.
böyle
Savaş Kalapa.
temsil ettiği her şeye, her değere saldırılar var.
Deyince şimdi mesela bugün konuşacağız.
Benim lafımı kesmeyin.
Tamam.
Bu adamlarla dedi ki bunları bu.
Çalıştın da Banu Alkan'la.
Sen de çalıştın.
Evet, ben de çalıştım.
Mesele yok o zaman yani.
Hayranım var ve bana çok öyle mesajlar geliyor ve ben asla
Bir dakika, bir dakika.
Kayyumlar, görevden alınan belediye başkanlarına.
Bir dakika ya. Hayır, ne demek istedin Savaş bana?
Soruyorum.
Şaşırttın.
Zannediyorum kendi işi yapıyor. Ben Murat'ı çok severim, eski arkadaşım.
Bir butik oteli var. İyi akşamlar. Sevgili seyirciler.